Merhabalar tekrardan arkadaşlar. Ee, size bu videoda e, powerlifting antrenmanlarında dikkat edilmesi gerekenler, bana çok soru geliyor. Şu nasıl olmalı, bu nasıl olmalı falan filan gibi. Ve aynı zamanda e, neden böyle çalışılmalıyı anlatmaya çalışacağım. Ee, öncelikle üç hareketimiz var. Squat, Bench Press, Deadlift. Ee, en önemli söylemem gereken şeyleri söyleyeceğim size bu hareketlerle ilgili. Ee, squat'ta tabii ki e, yani ben bu konuda biraz e, I P F denen e, federasyonu dikkate alıyorum. Ve buradaki kuralları e, size de çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu kurallara göre antrenman yaparsanız diğer federasyonlarda çok daha rahat edersiniz. Çünkü en e, sıkı kurallar I P F'te ve ben hep I P F'te yarışacakmışım gibi çalışırım ki ne bileyim e, Türkiye'deki herhangi bir federasyonda e, yarışmaya katıldığımda hani pause ya da işte derinlik falan problemi yaşamayayım. Squat'ta derinlik en önemlisi. I P F mesela büyük ihtimalle ben hani mümkün olduğunca elimden geleni yapıyorum ama büyük ihtimalle benim squatlarımın birçoğunu e, saymayabilir. I P F'te derinlik cidden çok e, hani katı kurallara sahip. Ancak antrenmanlarınızda yok butt wink oluyor bilmem ne. Bu butt wink konusu da bu arada çok abartılan bir şeydir. E, küçük bir butt wink'in ya da orta düzey bir butt wink'in e, bel ağrısı falan çekmiyorsanız eğer antrenman sonları, sonralarında asla bir sıkıntısı olmaz. Ve yani ben e, yaklaşık iki yıldır butt wink ile squat yapıyorum. E, asla sıkıntı çekmedim squat'ımdan ve squat günlerinden sonra e, neredeyse hiç belim ağrımaz. Bu çünkü o pozisyonda kendimi test ediyorum ve eğer bir pozisyonda on saniye stabil durup sonra da o squat'la kalkabiliyorsanız, ki ben yüz otuzla on saniye pause denemiştim yüz otuz kiloyla ve geçen antrenmanda yüz otuz beş kiloyla yaptığıma o nasıl bir butt wink falan gibi yorumlar geldi. Ee, ki hani ben bunları kötü niyetli yorumlar olarak algılamıyorum. Bu zaten benim bir problemim, düzeltmeye de çalıştığım bir şey. Ancak e, büyük bir problem değil. Ve hani butt wink oluyor diye derine inmekten çekiniyorsanız eğer inin. Yani ben derin ve butt wink'i olan bir squat'ı derin olmayan ama işte gayet spine'ı neutral olan bir squat'a tercih ederim. E, çünkü ben yarışmaya yönelik e, çalışan ve hani spesifik olarak powerlifting yapan, hani genel olarak squat antrenmanlarında kullanan bir insan değilim. Squat sporcusuyum yani. O yüzden Derin olması en büyük tavsiyemdir. E, bench press'e gelince uzun süre touch and go, yani dokun ve it tarzı e, bench press yaptım. Yani bir bekletme yok, direkt geldi. Göğsüme değdiği an pressliyordum. Ancak e, eğer yarışmalara yöneliyorsanız tekrardan, yani ben şu an powerlifting spesifik, powerlifting antrenmanı nasıl yapılmalı adına konuştuğum için powerlifting'de arkadaşlar bench genelde pause'lanır, yani bekletilir. E, benim tavsiyem özellikle de kalça e, gücünü de e, bench press'e transfer etmek adına e, touch and go, yani direkt böyle e, göğüse değdiği an bastığımız e, bench presslerde kalçayı ve e, işte bacak kaslarını bench press'e katma olayını beynimiz çok iyi algılamayabiliyor. Ben uzun süre leg drive derler hep işte. Bacağın e, bench press'e katılımı. Uzun süre bu nasıl oluyor ya falan filan diye kafama takmıştım açıkçası. Sanırım yedi ay önce falan e, Çin'de tek başıma çalışırken pause'lu çalışmam gereken antrenmanlar verdi koçum bana. Orada bir şekilde kendi kendime çözdüm ve pause'lu yapmaya başladığınızda bir süre sonra leg drive olayını, yani bu bacağa katma olayını beyin algılıyor. Bu da bench press'inizin hani touch and go'da da, yani bütün bench press varyasyonlarında artmasına sebep oluyor. E, bekletmeyi kesinlikle öneriyorum. Tabii ki e, touch and go dediğimiz bench press'le, yani gidip tekrar direkt e, göğüsten bastığımız bench press'le e, size alabiliyoruz. E, hareketin mesafesini kısıtlamıyoruz ama yarışma için ve powerlifting'in genel kuralları için e, çok anlamlı bulmuyorum. Deadlift'te çok bir şey yok açıkçası. Belinizi ne kadar bükersiniz bükün, ne yaparsanız yapın, çok kötü formlara bile genelde e, özellikle Türkiye'deki federasyonlar onay veriyor. E, ancak deadlift'te sakatlanmamanız için e, spine'ı dediğim gibi e, hani butt wink önemli değil dedim ama e, deadlift'teki round bazen sıkıntı olabiliyor. Bu bazen vücut yapısından kaynaklanıyor. Mesela ben normal deadlift çekerken e, belimi, sırtımı şu düzlükte tutamıyorum. Sumo'da tutmaya başlayabildim henüz. Yani eğer bir iki ay önce videolarımı koysaydım büyük ihtimal sumo deadlift'ime de acayip e, işte bu nasıl iş ya falan gibi yorumlar alırdım. Ama e, onu çözmeye başladım ufak tefek e, eklemelerle. Oradaki tavsiyem açıkçası uzun süre tutmanız olur tekrarlarınızı. Çünkü yukarıda bir bekleme süresi oluyor çoğu federasyonun. E, aşağıya direkt bırakmamanız, e, özellikle tek tekrar falan denerken e, ağırlıkla beraber inmeniz de önemli bir tavsiye olur. Ve en önemlilerinden biri, genelde bunu görüyorum. Çok böyle kitlemeye yakın e, kısma kadar çekip bırakıyorlar. Tam kitleyin arkadaşlar hareketi. Çünkü genelde kitleme çok sıkıntı çekilen bir pozisyondur deadlift hareketinin. E, yani deadlift'te de Vereceğim tavsiye e, bu olacak. Ve şimdi e, açıkçası neden bunları öneriyorumu e, biraz size anlatmak istiyorum. E, yani bu ilk daha kanalı açtığımda çok yakın bir arkadaşım kendi YouTube kanalından sordu bunu. E, geyiğine mi sordu yoksa gerçekten mi sordu emin değilim ama güzel bir soru. E, şey yazmıştım bir videomda. altmış kilo ile iyi formla bench press büyüktür iki yüz kilo ile kötü form bench press. E, neden bu böyle gibi bir soru geldi. Şimdi öncelikle kas gelişimini ele alalım. E, istenen kasların çalışması için açıkçası e, bu hareketlerde hareketi tam yapmak, yani range of motion'ı, yani hareketin mesafesini tam kat etmek gerekiyor. Ve bunu yarım yaptığımız zaman e, harekette çalışması gereken kasların bazılarını e, çalıştırmamadığımızı, yani çalıştırmadığımızı zaten bilimsel olarak da fark edebiliriz. Mesela hani yarım bench press yaptığınızı düşün. Şurada mesela benim e, asla göğsüm aktive olmuyor. Hani genelde şey derler, böyle bir e, bro science bu arada çok meşhur. E, nasıl diyeyim? Tam olarak nerede bilmiyorum. Evet, ha, dirsekler doksan derece olduğunda itmeye başlıyorlar. Yani şöyle geldiği zaman e, nasıl diyeyim? Şöyle ya mesela buradan itiyorlar. E, şu mesafelere gelmek sakatlıkmış. Arkadaşlar zaten e, omuzlarınızı e, hani hareketten şöyle bir şekilde dışarı çıkarırsanız ve gerekli olan e, eklemeleri yaparsanız arkada, yani kesinlikle dümdüz yapmamanız gerekiyor bence. Dümdüz yapan arkadaşlar bu yüzden sakatlanıyor. Arkada bir arch, yani bir e, köprü olmak zorunda. Bu illa o gördüğünüz videolardaki şu tarz köprü olmak zorunda değil. Ama ufak bir şekilde omuzlarınız, omuzlarınızı geri alıp e, arka omuzunuza doğru e, baskılamanız lazım ki omuzu hareketten mümkün olduğunca e, hani dışlayalım. Çünkü e, aksi takdirde şurada bildiğiniz omuz pres aslında bu göğsü aktive edemiyoruz. Yani e, göstermem gerekirse omzu önce hani şu dayılanma hareketiyle ne oluyor lan deyip aşağıya preslemeliyiz ki e, daha efektif bench press e, yapabilelim. Bu yüzden hani bu e, işte doksan dereceden sonrası omuz sakatlığı olayı e, yanlış bench press formuyla bench press yapan arkadaşların söylediği bro science söylemi. Buna inanmayın. Hareketi tam mesafeyle yapın. Yani göğüse boşuna değdirilmiyor. Textbook form denir ya, hani kitapta görülen hani tam böyle olması gereken form. Orada e, hiçbir zaman bench'i yarım göstermezler. Bench press tam olarak göğüse indirilmeli arkadaşlar. E, ve tabii ki istediğimiz kasları çalıştırmak dedik. Aynı zamanda e, hareket mesafesi arttıkça kas stresi artar ve kasa stres yüklemeyi de isteriz ki gelişsin. E, range of motion'ın e, yani kas, yani hareketin mesafesinin böyle bir e, faydası da var.
Bunu mesela en iyi e, sırt hareketlerinde gözlemleyebilirsiniz. Böyle çok dar alanda işte pull down falan yaptığınız zaman e, başka hissedersiniz ama hareketi böyle değil, hatta bayağı skapulayı saldığınız zaman e, kası stretch ettirmek, özür diliyorum, en son dedik ki e, kasın stretch hali, e, özellikle en esnek olduğu halinden sonra çekme hareketini ya da itme hareketini yaptığımız zaman e, kas aktivasyonu, yani kasın aktif hale gelmesi artıyor. Bu da e, ayrı bir sebep olarak gösterebileceğimiz bir sebep. Ama en önemli sebep, e, en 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 önemli sebep, bunu çok e, öğrendiğimde cidden hani bir daha hiç egoya yer vermedim antrenmanlarımda. Gelişimi, yani e, gittiğimiz yolu, işte squat şöyleydi, şuraya geldi, sonra şöyle oldu falan. Bundaki objektiflik oranını arttırıyor, objektiviteyi arttırıyor. E, çünkü formumuz hep istenen formsa eğer, squatlarımız hep derinse, bench press'imiz hep göğsümüze değiyorsa, deadliftlerimizi hep kilitliyorsak bu arttığında güçlendik demektir net yani. Çünkü squat hep derin ama artıyor. Ve derinlik aynı olmasa bile büyük oranda güçleniyoruzdur. Ancak e, eğer formdan çalıyorsak, mesela yüz kilo bench press'i göğsümüze değdirdik. Ertesi antrenman yüz beşe gireceğiz ilk kez ama bir e, kafamızda soru işareti var ve iki inç yukarıdan atıyorum, e, beş santim yukarıdan bench press'i ittik, güçlendik mi söylemek çok zor ve e, gelişimi takip etmek çok zor. Ya da squat e, yüz kırk kilo ile tam derine indik. Ertesi antrenman yüz kırk beşte bir tekrar denedik. Biraz ön yargılıyız. E, yukarıdan kestik squat'ı. Güçlendik mi? Hareket mesafesi kısaldığı için ve ağırlık çok düşük bir miktarda arttığı için e, söylememiz cidden çok zor oluyor. Bu yüzden e, dürüstlük, yani kişisel dürüstlük çok önemli antrenmanlarda ve böyle çalışmanızı hep bir ritüelinizin olmasını kurulurken squat'ta şunu yapıyorum, ondan sonra sırtımı sıkıyorum, arkaya atıyorum ve e, derin bir nefes alıyorum, üç adım atıyorum geriye falan. Bunun bir ritüel hale gelmesi e, hareketleri kolaylaştırır. Bu en önemli tavsiyelerimden biri. Kesin hep aynı olan bir kurulumunuz olsun. Benim hep var. E, çok göstermiyorum e, videolarda ama gösteririm gerekirse. Bu çok önemli. Hep aynı formu ve e, hareket mesafesini e, aldığınızdan emin olmak adına. Yani hep aynı arch'ı yapıyorsanız mesela, yani aynı e, sırtı, köprüyü yapma olayını e, bench press'e koyuyorsanız hep aynı hareket mesafesinde hareket ediyorsunuz. Bu önemli.
E, evet, sonuç olarak dediğim gibi e, geliştik mi gelişmedik mi, güçlendik mi güçlenmedik mi, bu yargıyı yüzde yüz ya da yüzde yüze en yakın şekilde yapabilmemiz adına hep aynı formla ve hep doğru formla yapmamız e, önemli. Hep doğru formla dediğimde işte bahsettiğim bench press'in göğüse değmesi, squat'ın derin olması. Bu hep böyle olduğunda hem istenen kasları çok daha e, stres altında, e, ilk başta söylediğim gibi hani daha uzun stres e, süresi katıyoruz e, harekete. Aynı zamanda doğru kas gruplarını çalıştırıyoruz ve daha objektif olabiliyoruz kendi gelişimimiz adına, güçlendik mi güçlenmedik mi konusuyla e, alakalı olarak. E, beni dinlediğiniz için e, çok teşekkür ediyorum. Umarım bu video e, bilgilendirici olmuştur. E, çünkü bu konuyla ilgili çok soru geldi. Nasıl çalışayım, ne yapayım, ne diyeyim, ne edeyim falan gibi e, hani ve e, formlarda dikkat edilmesi gereken şeylere yönelik falan ve bunlar en temel bilgilerdir. Bunları hep antrenmanlarınızda uyguluyor olacaksınız. Umarım e, bilgilendirici olmuştur. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.